Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Bugünkü RAL kodumuz 9010 kirli beyaz ve boyamış olduğumuz malzemeler cam balkon malzemesi ve malzememizin uzunlukları 6.50, 6 metre, 5 metre, 3 metre şeklinde ve bunların boyasını yapacağız. RAL kodumuz 9010. Şu an ustamız boyayı koyuyor arkadaşlar. RAL kodu 9010 kirli beyaz. Gördüğünüz gibi kullanmış olduğumuz marka Akzo Nobel. Ve şu an ustamız hazırlığına başlıyor. Diğer ustamız da malzemelerin temizliğini yapıyor. Delme işlemini yapıyor. Ve umarım güzel bir video olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Ve videolarımızı beğenin arkadaşlar. Biz de daha iyi güzel videolar yapmaya çalışalım. Elimizden geldiğince. Umarım yapmış olduğumuz videoları beğenirsiniz. Şu an cam balkon malzemesi arkadaşlar. Evet. Ustamız hazırlıklarını yapıyor. Diğer ustamız da malzemeleri hazırlıyor arkadaşlar. Cam balkon kasası, cam balkon fitili ve cam balkon ana malzemeler arkadaşlar. Şu an ustamız boyaya başladı. Her zamanki gibi çok dikkatli ve özenli bir şekilde boyayı yapıyor. Ve ustamız özenli bir şekilde malzemeleri siliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok dikkatli bir şekilde temizlikleri yapılıyor.
Evet arkadaşlar, boyama işlemimiz tamam. Şu an fırınlamak için fırınımıza yolluyoruz malzememizi. Ve 220 derecede 1 saat 15 dakika fırınlayacağız. Ve fırınladıktan sonra paketleme aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. RAL kodu 9010. Şu an fırınımızın içine geliyor. İçine tamamen girdikten sonra kapıları kapatacağız. Ve 220 derecede 1 saat 15 dakika fırınlayacağız arkadaşlar. RAL kodu 9010 demiştim. Cam balkon malzemesi. Malzemelerimiz girdi arkadaşlar. Ve fırınımızın kapıları kapatılıyor. Gördüğünüz gibi şu an kapılar kapatıldı ve fırınlamaya geçildi.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Evet arkadaşlar, derecemiz ulaştı ve 9010 cam balkon malzemesini dışarıya çıkarıyoruz. Soğuduktan sonra paketlemesini de yapacağız ve müşterimize teslim edeceğiz inşallah. Evet, içeriye girenlerden doğal gaz menfezi, RAL kodu 9016 süt beyaz. 9010'umuz dışarıya çıkarken 9016'mız da fırına pişmek üzere geliyor arkadaşlar. Ve malzemelerimiz çıktı arkadaşlar. Cam balkon malzemesi.
Evet, boyamış olduğumuz malzemeler cam balkon malzemesi arkadaşlar. Böyle. Uzaktan da çekelim arkadaşlar. Soğuduktan sonra paketleyeceğiz ve müşterimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz kontrol ediliyor ve paketleniyor. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Ve herkese sevgi ve selamlarla her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.